Merhaba değerli izleyenler. Ordu Akkuş Dernekler Federasyonu'na gelen başvuru sonucu akülü tekerlekli sandalye aracı göndereceğiz Akkuş'a. Sevgili başkanımıza mikrofonu veriyorum.
Değerli Akkuş halkı, Akkuş Dernekler Federasyonu her zaman Akkuşların yanında olmaya devam ediyor. Akkuş Dernekler Federasyonu'na gelen başvuru üzerine Akkuş Yeni Mahalle Muhtarımız, Merkez Yeni Mahalle Muhtarımız Hacer Ay Hanımefendi'nin talebi üzerine kendi mahallesinde bulunan bir hastamız için, ismi neydi Mürsel Başkanım?
Fatma Gül.
Fatma Gül Hanım'ın ihtiyacı olan %96 raporu var bu arkadaşımızın. Sandalye müracaatında bulunulmuş. Daha öncesinde TV52'de yayınlanan bir programda gündeme gelmiş. Ordulu başka bir vatandaşımız da bunu gündem yapınca sağ olsun Mürsel kardeşimiz de bu konuyla ilgilenmiş. Velhasıl kendisi de bireysel çalışmaları sonucunda bu sandalyeyi alıp Akkuş'a gönderiyoruz şu anda. Akkuş Dernekler Federasyonu'nun adı altında. Ben burada öncelikli olarak Hacer muhtarımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir sorunu bize bildirdiği için. Ayrıca de sevgili Mürsel Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Konuyla ilgilendiği ve bu çalışmayı yaptığı için. Kendisi Akkuş muhtarımız çok uğraşmış, büyük bir ihtimalle alamamış. Çaresiz kalınca da federasyonumuza müracaatta bulunduğundan dolayı biz de böyle bir çalışmanın dün 2-3 gün önce Mürsel Başkanımız söyledi bana. Böyle bir şey var dedi. Ben de dedim yap çalışmanı, ondan sonra da gönderimini sağlayalım dedim. Kendisi de sağ olsun büyük bir özveriyle bu sandalyeyi Akkuş'umuzlu bir hastaya kazandırdığı için teşekkür ediyorum. gerçekten.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür
Bize gelen bütün başvuruları biz hassasiyetle elimize alıp inceleyip Akkuş'a faydası olmaya çalışıyoruz. Akkuş'a faydası olması için mücadele ediyoruz. Bunun için de bütün STK başkanlarımız da, yönetim kurulu üyelerimiz de çalışıyorlar. İnşallah bundan sonraki süreçte de hep birlikte bu çalışmayı yapacağız. teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah niyetiniz varsa kabul etsin inşallah.
Sağ olasın.
Evet Mürsel Başkanım.
TV52'de izlemiş olduğumuz bir programda görmüştüm bunu. Daha sonra Hacer muhtarımızla istişare halinde olduk. Araba ihtiyacı olduğunu söyledi. Her yere müracaat edip alamadığını bildirdi bize. Ben de başkanım Mehmet Gümüş'le bu olayı paylaştım. Başkanım da halledelim dedi. Ettik çok şükür. İnşallah Fatma Gül kardeşimiz bayramda mutlu olacak.
İnşallah.
Sevinecek. Akkuş Dernekler Federasyonu'na gelen bu şekil talepleri elimizdeyse ivedilikle halletmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda. Ben bütün federasyonumuzdaki bütün derneklerimizin duyarlı olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Güle güle kullansın. Biz her zaman elimizin ulaştığı kadar ihtiyaç sahiplerinin yanındayız.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Buradan ihtiyaç sahibi kardeşimize bu Arabayı vereceğiz.
Götürelim.
Buradan da Net Turizm Metineller otobüs firmasıyla buradan Akkuş'a uğurlayacağız. Evet, uğurlayalım.
Uğurlayalım. Evet.
Nereye gidiyor dayı bu? Başkan. Akkuş'a mı gidiyor? İyi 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 gitsin. Hediyelerinizi gönderin. Dikkat edelim.
Maşallah maşallah Fatma gülüme.
Kız sen beni niye videoya alıyorsun?
Ne yapayım, seni heves ettim, bir bakayım dedim güzel görmüşken.
Efendim?
Fatma!
Aa, Hacer abla. Evet. Geldin.
Sana güzel bir sürprizimiz. Evet senin.
Senin o. Hadi dön.
Ya.
Döndürün.
Arabanı gör bakalım.
Bugün senin günün Fatma.
Ya inanmıyorum.
Sana yeni araba almışlar.
İnanmıyorum.
Evet senin bu.
Cidden mi?
Evet.
Ya.
Evet.
Ya Hacer abla.
Gerçekten. Evet. Allah razı olsun herkesten.
Yok ya inanmıyorum. Benim değildir o.
Senin senin.
Cidden mi?
Bak kırmızı kırmızı.
Bilmiyorum ki. Ya işte bilmiyorum. Kimin bu araba? Hacer abla.
Bu senin araba. Sana bayram hediyesi.
Muhtar.
Gerçekten mi?
Bak Sabri amcan Sabri amcan kuruysa ayağına çek.
Ya teşekkür ederim.
Dayanın geçeyim. Bari bir araba alabileceğim mi?
Elimizden geldiğince Allah razı olsun hayırseverler yardımcı olduğu sürece tabii ki bizler de.
Sağ ol. Gezemeyim baksana Hacer.
Değil mi?
Gerçekten mi?
Şey resmi aldı ben şey.
Fatma ne hissediyor? Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum ki ne diyeceğim hiçbir şey.
Bu senin, sana ait.
Hayırseverlere Döndaşer için teşekkürünü de etsin.
Ne düşünüyorsun? Anlat bak.
Ben bilmiyorum ki.
Hadi duygu ve düşüncelerini alalım.
Yani çok mutluyum, bilmiyorum, şaşırdım. Yani yardım eden herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ömür boyu herkese dua ederim. Ediyorum.
Devam et.
Kanal 52'ye de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir de Hacer ablacığıma vesile olduğu için Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Yani bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor.
Güle güle kullan.
Değildir o.
Güle güle kullan.
Senin artık bu.
Cidden mi? Ay çok sevindim.
Zaman da biz şey yapalım.